Yetimlere sahip çıkar, fakirlere sahip çıkar, miskinlere sahip çıkar. Kim? İnanan kişi. Yetiminle ilgili çok şeyler var, anlatılma yetmez burada ama bir tanesi mesela bu. Ve atul yetame envalehum. Yetime mallarını veriniz, emir. Ayet-i kerime. Nisa 2. ayet. Ve devam ve la tetebeddelul habise bit tayyib. Helale haram olanla değiştirmeyin, onların mallarını kendi mallarınızla karıştırıp da yemeyin demektir yani. Diyor devamında. Ve çünkü böyle yapmanız gerçekten büyük bir günahtır. Ve devamında da bir ayette diyor ki yetimlerin mallarını haksız yere yiyenler, o da Nisa 10'da geçer. Mealen vereyim vakit olmadığı için. Aslında karınlarına sadece ne doldurmuşlardır? Ateş doldurmuşlardır. Kar ettiğini zannediyorlar. Onlar pek yakında nereye gideceklerdir? He? İnnemâ ye'kulûne fî butûnihim nâran feseyaslevne sa'îrâ. Sonu. Onlar pek yakında çılgın, alevli bir ateşe gireceklerdir. Allah muhafaza eylesin. Hak dostlarından Davud-i Ta'i Hazretleri var. Şu konu, yetimlerle ilgili konuyu şöyle güzel bir örnek getirmiş. Hizmetine bakan müridi buna et pişirmiş, biraz et pişirmiş. Efendim biraz et pişirdim buyurmaz mısın deyince ustadı susuyor, sükut ediyor. Getirdi eti, ancak Ustad Davud-u Ta'i Hazretleri şöyle diyor. Diyor ki falanca yetimlerden ne haber var evladım? Yani falanca yetimler bu eti yiyebiliyor mu demektir. O da böyle susuyor. Bildiğiniz gibi efendim, yani onların durumu malum diyor. O halde diyor bu eti onlara götürüver. Hazırladığı ikramını üstadın yememesine üzülen, onun yemesini isteyen talebesi de dedi ki efendim siz de uzun zamandır et yemiyorsunuz. Yani bu her gün et yiyen birisi de değil. Siz de yiyin, onlar da yesin. Yok diyor. Onlara götür. Çünkü bak şu söz önemli aslında. Evladım diyor bu eti ben yersem dışarı çıkar. Sadece. Fakat diyor o yetimler yerse arş-ı alaya çıkar. Fark orada. O yüzden ilk önce yetimler. Yetimlerin hakkını gözetelim, dikkat edelim. Çünkü onların hakları üzerinizde çoktur. Müslümanlara ait en hayırlı ev diyor Peygamber Efendimiz. Müslümanlara ait en hayırlı ev hangisi? İçinde yetime iyi muamele edilen evdir. Evet, Müslümanlara ait en kötü ev hangisi peki? Yetimlere kötü muamele edilen evdir.